Bursa Şehir Hastanesi nöroloji uzmanı Profesör Doktor Özden Kamışlı 30 Mayıs Dünya MS Günü kapsamında MS hastalığı hakkında önemli bilgiler paylaştı. MS yani multiple sikleroz bağışıklık sisteminin sinir sistemine saldırdığı kronik bir hastalıktır. Dünyada yaklaşık 2.8 milyon MS hastası olduğu bilinmektedir. Profesör Doktor Özden Kamışlı hastalığın belirtileri ile ilgili de açıklamalarda bulundu. Çok çeşitli bulgularla MS hastaları karşımıza gelmektedir. Bunlar arasında görme bozukluğu, kol ve bacakta kuvvetsizlik, uyuşmalar, dengesizlik, yürüme bozukluğu, idrar problemleri veya aşırı yorgunluk ve halsizlik hali bulunmaktadır. MS her hastada farklı seyreder. Bu nedenle tek tip bir MS hastalığından bahsetmek mümkün değil. Profesör Doktor Kamışlı, MS tedavisinde erken teşhisin kritik olduğunu belirtti tedaviye ne kadar erken başlanırsa hastaların günlük hayatta aktif ve üretken bir şekilde devam etmeleri o kadar kolaylaşmaktadır.